Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bölümde arkadaşlar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar direkt başladığı gibi arkadaşlar 5 saniye kalmıştı başlamasına. Ben direkt videoya gideyim dedim. Arkadaşlar destansı mücadeleye gireceğiz. Şimdi birkaç maç yapacağız. Nasıl bu desteği kullanacağım. Ama bilmiyorum yani nasıl bir şey olacak. Hemen girdim arkadaşlar. 6 galibiyette, 9 galibiyette, 3 galibiyette bu. Tamam. Tamam, bizim aynı destemiz geliyor. Tamam arkadaşlar, süper. İkimiz de 9 leveliz, iyi. Şöyle arkadaşlar goblinleri ben... Ya ne yapıyor bu? Yürü yürü yürü. Come on come on come on come on. Bu adamda kesin madenci var arkadaşlar. Madenci destesine benziyor. Bak ne dedim. Ne dedim arkadaşlar? Ben biliyorum. Madenci destesine benziyor dedim. Madenci çıktı. Buz büyücüsünü hiç sevmiyorum ya. Yavaşlatıyor. Bu adam troll mü oynuyor? Troll oynama kardeş. Hadi arkadaşlar alırız biz bu maçı. Oo, vurduk, bayağı vurduk. Tamam, süper. Boklara gerek yoktu pek ama boş verin artık. Şunu salsam, domuz binici attığımızda adam ne yapmıştı? İskelet. Oha, tam tahminim çıktı lan. Klonlayacaktım bir de değil mi lan? Çakal. Aldı be, helalsin. Şöyle hemen iskelet şu durduralım. Şunu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum kaldığımız yerden. En son adam iskelet, dev iskelet atmıştı, iskeletler diyorum. Bu maç bizde herhalde arkadaşlar. Adam hayvan gibi bir combo yapmazsa arkadaşlar bu maç her türlü bizde. De yaptı, hayvan gibi combo ile geliyor arkadaşlar. Hayvan gibi combo ile geliyor. Oha. Şuraya gel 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 şuraya. Adam troll oynuyor arkadaşlar. Adam troll oynuyor şu an bizle.
Okları da atalım. Şunu kuleyi şöyle koruyalım. Tamam. Maç bitti arkadaşlar. Maç bizde. Her türlü bizde arkadaşlar. Maç bizde. Tamam. Bitti. Vursun. Madenci vursun biraz. <laughs> Kaleye klon bastı salak. Bir 50 altın. Oo muhteşem. Taç sandığına da geliyor. Tamam. Arkadaşlar hemen dalalım. Şöyle. Lan var ya, var ya. İskeletler. Oğlum ben neden saldım bu şeyi? Hii. Abi sıçtık. Abi eyvah, adam manyak combo yapmasın, ona dua edelim. Ah. Dön dön dön, buraya dön, buraya dön. Tamam tamam. Sen ona odaklan, tamam. O buz büyücüsü de bizde, tamam. O prenses de bizde. Tamam tamam. Hayır. Abi ne yapıyorum ben? Çok fena hata yapıyorum. Abi ne yaptım ben? O parçalanacak şimdi, unuttum ya. Neyse en azından bir seviye. Pek bir şey yapamaz. Allah'tan dev şey bunu kullanmamışım bakın arkadaşlar. Şimdi iskeletler atacak ya. Bu adam bayağı sıkıntılı. Abi bu nasıl deste lan? Bu adamda manyak deste var arkadaşlar. Tamam. Bir de kartların seviyesi düşük oluyor. Düşük olmasa var ya, ben bu adamı rahat alırım. O 760'a düşürdük. Ağla ağla sana ağla. Ağla. Daha çok ağlarsın. Al işte. Vur kuleye. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Oh, helal helal helal. Muhteşem arkadaşlar, muhteşem. Arkasına balon atmasın, ona dua edelim. Arkasına balon atma. Abi. Arkasına balon atma dedim sana. Arkasına balon atma. Arkasına. Arkasına balon atma abi, arkasına. Salak, bırak iskeletleri. İskeletler onda zaten. Ya abi aldı kuleyi ya. Abi yok böyle bir şey be.
Arkadaşlar yok böyle bir şey. Yok yok. Ya yok böyle bir şey abi. Bu nasıl bir maç? Arkadaşlar bakın. Şimdi adam iskeletleri atacak. Ben de tomruğu salacağım. Ya ananın var ya. Ananın dı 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 dı. Neyse. Ya abi böyle bir şey yok ki. Böyle maç yok. At tomruğu. 3 saniyede git abicim. Ağzınız. Yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar bu rakibimizi aldık. Miki. Anam. Kıvılcımı daha şimdi çıkartıyor. <laughs> Arkadaşlar inanamazsınız ama kıvılcımı daha yeni çıkartıyordum. Ya abi. Bu adamın kupası kaç ya? Bu adamın kupası kaç arkadaşlar? 2009 90 2930 2090 diyorum ya. Anam yanlışlıkla normal maça girdim. Abi kafam iyice karıştı arkadaşlar. Ben durdurup geliyorum ya. Evet arkadaşlar geri döndüm. Of of yenildim diğer maçta arkadaşlar. 1-0 öndeydim golemle destek karşısında. Sonra adam arkadaşlar tak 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 dış, dış, aldı bizi. Tı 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 tı. Golem. Bir şey değil mi? Karşı takımın 6 benim 7. Domuz binici. Ve bu da 8. Bunların. Yo neden bu kadar düşük? Oha. Adam 8 level çünkü. He, tamam oraya hiç bakmadım. Arkadaşlar. Bala bala la la la. İkinci galibiyetimi almıştım ben herhalde. Cık, almamıştım. Aynen almamıştım.
Alırım ben bu adamı ya. Yok, alamayabilirim arkadaşlar. Adam bence arkadaşlar, tahminim var ya, adam 8. Hanede falandır. Tahminim arkadaşlar. Ya da 9'dadır. Ya 8 ya da 9 arkadaşlar. Bir de 7 çıkıyormuş, ne gülerim. Hele adam beni yenerse siz ne gülersiniz acaba? O da var. He. Değil mi yani? Ama yani adam güzel combo yapıyor. İmkansız yani. Evet arkadaşlar. Yani ben bunu var ya, bu adam var ya, şimdi şey çıkartıyor daha. Ona sinir oldum arkadaşlar şimdi. Yani. Vur! Sinir oldum. Şunu al arkadaşlar. Vur vur vur. Vur bana. <laughs> Arkadaşlar almam. Lan! Oku ıskalamışım. Ya hiç bekleyemeyeceğim. Goodbye. Goodbye arkadaşlar. Goodbye, goodbye. Goodbye motherfucker. <laughs> 3 yaptık arkadaşlar. Hangi destansıyı verecek? Ya dev iskelet verdi ya. Arkadaşlar. Neyse, bir sonraki destansı mücadelemde görüşürüz arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Kanala abone olup like atıp paylaşmayı unutmayın. Bay bay.